İkramiye yıllık izin ücretinde hesaba katılır mı? İşçiler için işten ayrılırken en önemli şeylerden biri çıkış ödemeleridir. İşveren haklarını doğru mu hesapladı, hangi hakları kendisine ödendi bunları bilmek ister. Bu konuda yaşanan anlaşmazlıklardan biri izin parası hesaplamalarındadır. Bu videomuzda izin parası ve ikramiye ödemelerinden bahsedeceğiz. İlk olarak ikramiyenin nasıl bir ödeme kalemi olduğu konusunu açıklayalım. İkramiye iş mevzuatında zorunlu bir ödeme kalemi değildir fakat ülkemizde çok yaygın bir ek ödemedir. En önemli özelliği herhangi bir kriter ya da ayrıma varmadan tüm işçilere eşit olarak sunulmuş bir hak olmasıdır. İzin parası ise işçinin işten ayrılırken kullanmadığı yıllık ücretli izin günlerinin kendisine para olarak ödenmesidir. İzin parası hesaplanırken dikkate alınan şey işçinin son brüt ücretidir. Daha önceki yıllardan kullanılmayan izinler bile işçinin işten ayrıldığı aydaki ücreti üzerinden hesaplanmalıdır. Kullanmadığı izin günü sayısı işçinin son günlük ücretiyle çarpılır. Yani izin parasında dikkate alınması gereken ücret çalışanın asıl ücretidir. Bunun dışında işçiye ödenen yemek ve yol parası, prim, ikramiye gibi ödemeler izin parası ücretine dahil değildir. Burada kafa karışıklığı yaratan şey, ikramiye ödemelerinin asıl ücretin bir parçası gibi algılanıyor olmasıdır. İkramiye de diğer yan haklar gibi ücretin yanında ücrete ek olarak işçiye ödenir. Asıl ücreti temsil etmez. Bu nedenle ikramiyeyi asıl ücretten ayrı düşünerek izin parası hesaplarken sadece çalışma karşılığı olan maaş dikkate alınmalıdır. Bu konuyla ilgili tereddüte düşen bir işçinin işverenine açtığı dava iki bin üç yılında Yargıtay'da sonuçlanmıştır. Kararda ikramiye, işverenin işçilere onlardan duydukları memnuniyeti belirtmek ve verimlerini artırmak amacı gibi nedenlerle verdiği ek bir ücret olarak tanımlanmıştır. Sonuç olarak Yargıtay, ikramiyenin izin parası hesaplanırken dikkate alınmamasına karar vermiştir. İkramiye için durum böyleyken on üçüncü maaş olarak ifade edilen ödemeler izin ücretini etkiler mi?
Şirketler çok farklı isimlerle işçilere ek ücretler ödeyebiliyor. Örneğin, ikramiye benzeri ödemelere verilen on üçüncü maaş gibi isimler asıl ücreti tespit ederken bizi yanıltabilmekte. İşverenlerin ek ücreti asıl ücretin bir parçası gibi düşünerek bir yıl çalışma karşılığında on üç maaş, on beş maaş şeklinde uygulamaları hesaplamalarda durumu değiştirmiyor. Bu ödemeler yasalar çerçevesinde yine ek ücret olarak değerlendiriliyor. Tabii ki işveren ve işçi kendi aralarında anlaşarak izin ücreti hesabına farklı ödemeleri de katarak daha yüksek tutarlarda hesaplama yapabilir. Ücrete ikramiyeyi ya da on üçüncü maaş olarak tabir edilen ödeme kalemlerini dahil edebilir. Bunlar işçi lehine uygulamalardır. Böyle uygulamasında bir sakınca yoktur. Bunun yanında izin parasını bu ödemeleri dahil etmeden sadece çıplak ücret üzerinden hesaplamak da doğru bir uygulamadır. Nitekim dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun elli dokuzuncu maddesinde iş sözleşmesinin herhangi bir nedenle sona ermesi halinde işçinin hak kazanıp da kullanmadığı yıllık izin sürelerine ait ücreti sözleşmesinin sona erdiği tarihteki ücreti üzerinden kendisine veya hak sahiplerine ödenir şeklinde belirtilmiştir. Sonuç olarak ismi ne olursa olsun izin parası yasal olarak çıplak ücret üzerinden hesaplanır. Ek ödemeler izin parası hesaplanırken dikkate alınmaz.